Arkadaşlar e, spawner buldum az önce. Onu, onu da hemen şey yaptım. Bir de maden odasına sandık koydum. Bir de oyun odasına ve e, şeye, neydi adı? Bizim oyun odasına ve e, maden odasına e, kapı koydum. Bugün ne yapacağız? Bugün bilmiyorum ne yapacağımızı. Hep hepinize. Şimdi uyumak için geldim abi ben ya. Gece oluyordu. O buldum. Tamam. Geçeriz. Uyandım. Disk var elimde bir tane. Şimdi bir dakika. Ay. Heh, tamam. Neden benim niye omuzlarım kaşınıyor? Her zaman böyle. O niye yere bakıyor? Su var ya şurada mal. Bir havuz atlayacağım. Bugün ne yapacağız? Bugün kırık işte kırık taştan gençler ee, bir tane bir tane odun odası yapacağız. Dermişim. Odun odasına gerek yok. Ne yapacağız? Ee, bilmiyorum vallahi, kırık taştan bir şeyler yapabiliriz ama. Dur bak şurada biraz kırık taş var, onları toplayacağım. Altı toprak mı? Yürü. Tamam. Şimdi kırık taş toplayalım. Ne yapacağımızı söylüyorum. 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 Söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Söylemeyeyim mi? Söylüyorum. Söylüyorum. Gençler e, bu kırık taşlarla biz bir tane e, gerekli itemlar, yani gerekli gerekli olan şeylerin e, nasıl anlatayım? Hani gerekli şeyler var yani. Ha diyeceksiniz. Bir dakika bir şey yapacağım. otuz bir. Gerekli şeyler var ya. O e, gerekli şeylerin sandık odası olacak. Kırık taştan yapacağım. Orası yaptığım şurada sandık odası vardı. O çöp olacak. Diğer bölümde de artık bir şeyler yaparız. elli dört. Zaten taş istemediğim kadar var yani.
Şimdi iki stack yine toplayacağım. Stack, iki stack her zaman iyidir. Ama bu, bu buraya gidecek. Elmas kazma çok gidiyor ya. Çok kuramıyorum artık. At, dur. Oradaki gelmez inşallah. otuz bir. <laughs> Yine otuz bir yaptım. otuz üç oldu tabii ki de. Çok iyi. Atladım. otuz dokuz. kırk. Bayağı kırdık. kırk. Bayağı kırdık. Çok güzel bir mantık. Şöyle attım, taşı gitti. Dermişim. Şu niye? He, yer değiştiremiyorlar. Sen gitme. Şimdi bakalım kırık taşta oluyor mu? Oluyor değil mi? Oo güzel. Kırık taşta da olmuyor öyle şeyler. Hı. Şimdi birleşik yapmayacağım. Bir blok falan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. O zaman kapı yapacağız. Şuraya iki tane boşluk. sekiz yapıyorum ya, iki tane açılıyor. Hoppa. Zaten kırık taş dibimizde. Ay kırık taş dedim ben. Taş dibimizde. Kırak, kırarak, kırarak kırık taş elde edebiliriz. Çok hızlı bitiyor lan ne? Ben bir kere parkur yapacağız. Sonra geri gideceğiz. Bugün bahçede gezindim lan. sekiz buraya tam yetmezse şaşmam. Yani gençler, oyunun prosuyuz. Daha fazla gerekecek yani, bir stek daha toplayacağım. Herhalde. Bir stek daha toplayacağım. Zemini de kırık taştan yapacağım. Vallahi. Vallahi. Ama şu da düştü. Üç yaptık değil mi biz şu an? Aynen galiba. Bakayım bir. Bir, iki, üç. Aynen. Dörde gidiyoruz.
Hayır. otuz bir ya. otuz bir çıktı mük. Şöyle hızlı koymayacağım, bir kere daha otuz bir olacağım. otuz bir. O kenara nasıl koyacağım ya? Aklıma bir şey geldi. İyi bir kere bir tane verdi benim var. Şöyle zıplasam. Ah. Aa geldim. Teşekkürler, seni kırabilirim. Git. Evet biz bir stek daha lazım abi. İki stek hatta çatı zemin yapacağız. on bir. Şunu alalım bir. İşte kaçı kaçlık? on ikiden altılık. Bak bitti. Şunu alayım. Ne işime yarayacaksa aldım. Dur ya, ben bir tane demir kazma yapacağım. Onu kıracağım. Elmas kazmanın canı çok gitti. Hop. Değmedi. Bende demir var değil mi? Yok, nasıl yok lan? Maden odasına falan mı koydum? Maden odasına sandık koydum gençler. Söyledim mi bilmiyorum. Ha tamam, maden odasına koymuşuz. Bir tane de odun lazım. Hemen en yakın oduna gidelim. Yakınımda odun yok ki. Şuradan da şöyle çıkalım. Iy, orası çok tehlikeli. Var odun, var var. Bir tane aldım şöyle. Sonra bunu şöyle yaptım. Bak bak. Sü, sü, sü. Tamam. Demir kazma da yavaş olsa da iyidir. Şurada bir tane var. Buradan mı toplasam? Yok, orası sıkıntı. Değil mi? Aa, pardon, onu alamamışım. Havuza gitmiş. Aha bak. Bak bundan da çıkmazsa tavuk seni gebertirim. Çıkmazsa gebertirim. Seni yumurtlayacağım yumurtaya şimdi. Çıkamıyorum ben. Şansıma bir tane toprak var. Al şöyle koyacağım. Hayır. Bak sana. Gel lan buraya. Sen git. Şimdi senin ağzı. Düştüm ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Vallahi ya. Şuradaki var ya, şuradaki. Uh. Şöyle basit tutunca bakın ne kadar hızlı.
Bir buçuk stek yani bir altmış dörtlük otuz tane. Şu an on altı. Odun olsam bunu çevirmiştik biz de ya. Şöyle kalacağım. Aa burada bak, burada taş vardır. Onu direkt götür. otuz bir göremedim. Aa kömür çıktı. Bu arada çok hızlı level atlıyoruz ha. yirmi altı olmuşum. Stek oldu. Stek iki. Az. Hemen yirmi sekiz tane daha toplayacağız. Örümcek mi lan o? Şöyle kısım. Tamam yeter. Durdum. otuz tane şeye. Çatıya altmış dört tane küçük bir git ya. Sinek geldi. Şurada kömür gelmiş. Onu alırız. Yetmedi mi lan? Oha. Tam yetti. Şimdi şurada kömür görmüştüm. Koş koş koş. Koş koş. İki tane deme bana. Tamam. Sıkıntısı yok. Atlayalım içine. Atlayamadım. E, e, gideceğim. Şöyle sekiz galiba. Aynen sekiz sekiz. Aa kır koymayı unutmuşumdur. Dört tane yaptım. Yetmeyecek ha. Bu buraya. Dur şöyle koyacağım direkt. Böyle koyunca ancak aydınlanıyor ya. Vallahi ya. Böyle koymaktan mı? Şöyle şöyle. Tamam. Ben yapma amacımızı da unuttum ha gençler. Şimdi şunu koyalım. Hemen bir demir kürek yapacağım. Hatta taş yapalım aynen. O ya da şuradan bir tane taş alıyor. Ne üşeniyorum. Ne üşengeçim. Ah tamam. Bas bas. Taş zaten kırdığı için.
Envanterim de çok doldu. Steam yok ya. Bu nasıl iş? Aklıma bir şey geldi. İyi. Aha, dur. Bir tane, bir tane kalmış. Bir tane kalmış zaten. Ver onu da bana. Ver. Helal oye oye oye. Şimdi hava durumu açık. Burada taş varmış. İşte bu ne? İnşallah altmış dörtten kullanmaz. Kullansa bir şey olmuyor ki. Ne? Neyden kullandı? Bir şey diyeceğim. Kaç tane kürek yaptın? He tamam tamam. Burada niye? Ne bileyim ben altmış dört gördüm. Lan ben nereye gidiyorum? Bunun bir de altını yapmaya çalışsaydık. Ne gıcık. Şuradan bir tane yiyeyim. İnek eti sonuçta. Mö. Değil mi? Şimdi şurayı bir kıralım. Kolay olacak. Bir altmış dörtlük buraya rahat yeter. Benim tek düşündüğüm şey şu. Sandık koyuluyor mu? Bu arada e, maden odasından alacağım bir tane abi. Çok koyduk maden odasına. Bu arada hızlı kırdım. yirmi yedi. Kaç tane varmış bakayım blok. otuz bir. Şöyle bakayım. Bir altmış dörtlü toplamamıza bile gerek yok mu? kırk. Şunu da alıyorsun. kırk dört tane gerekiyormuş. Tamam. Kolay. altmış dört tanemiz var. Hemen şöyle dolduruyorum. Cüt cüt. Ba, bas bas. No, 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 no. Bunu söylemeyeceğim. Sonuncuya onu koyacağım. Etti beni. Eklenecek ya üstüne o geliyor. yirmi dört oldu. Al sana. yirmi üç tane kaldı. Aa, şuraya da koyacağız. Kapı duracak mı onun üstündeki? Kapı. Şu domuzun <laughs> götüne. Gel buraya. Lan tuzak. Pusu. Gel lan buraya. Senin kafana baltayla vuracağım. Ay. Şimdi ne yapacaktım? Artık yeter, şunların üstüne düşüyor. Ne yapacaktım lan?
Sandık alacaktım bir tane maden odasından. Başka? Şu sondakini alalım. Bu çok saçma olmuş mesela. Ha kapı doğru lan. Şimdi hatırladım. Kapının içinden geçeceğim bir daha. Hop. İnşallah oraya koydum. Hadi. Gelmişken çöpleri de al. Bu çöp değil lan bu. Der çöp, şu çöp, şu çöp. Ha. Bir dakika. İsim etiketi. Bir dakika. Devam ki ediyoruz. Bunu at, bunu at. Ben bunu tabii iyi temizledim. Artık abi böyle atıyorum. Şöyle. Şunu da atalım at zırhını. Şimdi şunlar bir gelsin şuraya. Bunları pişireceğiz. Demir pişirmeyeceğiz ama. Dur yumurta. Bu ne işime yarayacak hiçbir şey. Atalım o zaman bunu da. Şu demir de şöyle gelsin. Hadi şey neydi? Şimdi maden odasına kömür koymayacağım. Çünkü maden odasında bir tek odun var. Şimdi kapı senin ananı bacını sayacağım ha şimdi hepsini. Şöyle bir tane koydum buraya. Şimdi gidiyorum. Ha şuraya koymuştum lan ben o kapıları. Nerede? Aa kırmışım. Şimdi nerede o zaman? İlla kendim yapacağım bir daha. Üf, uğraşmam. Dur sandık odasında bir tane vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de bir yerden bulurum herhalde. Burada mıydı yoksa? Hmm. Maden odası bir tane vardı. Ya ya vardı. Vardı dedim. Var. on bir tane odun. Yeah. Bunu bırak. Da bırakma. Gelsin. Gelsin. Ne harcıyorum kardeş. Şöyle dört. Bir tane vuracağım kardeşim. Yanlış koydum ya. Oh yeah, tamam. Şunları bir atalım ilk önce. Sonra maden odasında bir şey. Aa bunları atmıyoruz lan. Şunları ver. Şimdi bizim eve gidelim hemen bir kil çekeyim. Kil. Tamam. Şimdi şunları bir pişirelim abi. X sekizli pişsin sonra gelir. Kanka al. Sen alsana. Ölç.
Tamam abi. Şu kapıları da şuraya koyalım gerekirse falan. Ne yapacaktım son olarak? Ha, hatırladım, dur dur dur. Buraya düştüm yine ya. Gıcık oluyorum, şuraya kapıyı kırdım ya. Neyse. Sandık odası nerede abi? Şimdi gerekli itemlar kısmı. Gerekli itemlar kısmı burasıydı. Bura. Aynen. Abi bloklar da mı gerekli? Aldım hepsini. Yuh. Acil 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 acil. Gerekli eşyaları koyma odası. Gerekli eşyaları koysam. Gerekli eşyaları günler de gerek. Gün toplama işine giriyorum lan ben de. Kankam gibi. Kankamın şeyini yapacağım. O on bir tane eti ne arıyor? altmış dört tane lapis. Ee, bunları koymuşum. Demek ki bunlar gerekli bir şeyler. Çok koyalım. Şunu koymuştum. Bunu bunu koymuşum. Bunu koymuşum. Bunu bunu bunu. Gerçekten gerekli abi. Şu çit kapısını da at. Zaten işime yaramıyor. Şöyle. Taş kürek. Bunları da atıyoruz. Bay bay.